Çağlar Ökten ile nikah masasına oturması nedeniyle oğlu Oğulcan Engin ile arasının açıldığı konuşulan Seda Sayan'dan iddiaları yıkan bir hamle geldi. Oğulcan Engin ile kamera karşısına geçen Seda Sayan paylaşımına gözümün nuru notunu düştü. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü şarkıcı Seda Sayan, müzisyen Çağlar Ökten ile geçtiğimiz aylarda nikah masasına oturdu. Seda Sayan'ın Çağlar Ökten ile evliliğine karşı olduğu iddia edilen Oğulcan Engin'in düğüne katılmaması annesiyle arası bozuldu dedikodularını da beraberinde getirdi. Mutlu evliliğinden kareleri sık sık sosyal medyadan yayınlayan Seda Sayan'dan oğlu ile çekildiği yeni poz geldi. Seda Sayan oğlu Oğulcan Engin'le paylaşım yaptı. Engin ile birlikte poz veren Seda Sayan o anları sosyal medya hesabından yayınladı. Ünlü şarkıcı gönderisine gözümün nuru oğlum ifadelerini not düştü. Seda Sayan'ın paylaşımı takipçileri tarafından yorum yağmuruna tutuldu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.